Özdemir Sabancı suikastının bilinmeyen yönleri. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk birde Adana'da dünyaya gelen Özdemir Sabancı, dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da öldürüldü. Sabancı kardeşlerin en küçüğüydü ve suikaste maruz kaldığında elli beş yaşındaydı. Sakıp Sabancı'nın öncülüğünde altı kardeş uzmanlık alanlarına göre holdingin bir kanadını oluşturuyordu. Üniversite öğrenimini İngiltere'de tamamlamış olan Özdemir Sabancı, Japon sermayesini Türkiye'ye getiren adam olarak biliniyordu. Tüm Türkiye'yi sarsan o sabah. İstanbul Levent'teki Sabancı Holding'e ait ikiz kulelerin yakınlarında bekleyen iki suikastçı, dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı günü yönetim katında çaycı olarak çalışan Fehriye Erdal'ın dokuz elli sekizde telefonda annem evde demesi üzerine saat tam onda Sabancı Center'ın önüne geldiler. Annem evde demek, Sakıp Sabancı odasında demekti. İki suikastçı kısa süreliğine telefon açar gibi oyalandıktan sonra hızla asansöre bindiler ve on beşinci kata çıktılar. Fehriye Erdal burada onları bekliyordu. Taşıdığı kart ile onları yirmi beşinci kata çıkaracak olan kişi Fehriye Erdal'dı. Erdal on beşinci katta kameranın kör noktalarını da önceden tespit etmişti. Olaydan sonra on beşinci kat kamerası incelendiğinde sadece Mustafa Duyar'ın yüzünün yarısının kameraya yakalandığı görüldü. on beşinci katın tuvaletinde tabancalarını çıkarıp susturucuları taktılar ve bellerine soktular. D H K P C militanlarının asıl hedefi Sakıp Sabancı'ydı. Yaygın görüşe göre örgüt bu cinayette taşeron olarak kullanılmıştı. Suikast talimatı ise cezaevinde bulunan örgüt yöneticilerinden Ercan Kartal tarafından verilmişti. Daha önce Maslak'ta iki askeri şehit eden Mustafa Duyar, dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı günü İstanbul'da Sabancı Holding'in bulunduğu Sabancı Center'ın yirmi beşinci katında Özdemir Sabancı'nın odasına girdiğinde saat on yirmi civarındaydı. Hedef Sakıp Sabancı mıydı yoksa Özdemir Sabancı mıydı? Taşıdığı çaycı kartıyla suikastçıları yönetim katına çıkaran Fehriye Erdal onlara önce Sakıp Sabancı'nın kardeşi Erol Sabancı ile görüşme yaptığı odayı gösterdikten sonra neden aniden karar değiştirdi ve yanlış odayı gösterdi? Mustafa Duyar, Sakıp Sabancı yerine Özdemir Sabancı'yı öldürdüğü halde ikinci suikastçı İsmail Akkol'un hedef tamam mı sorusuna neden hedef tamam cevabını verdi. Mustafa Duyar, suikastten on bir ay sonra Suriye'de Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğine teslim olduktan sonra on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan altı günü Türkiye'ye getirilince yapılan sorgusunda bu durumu anlatırken şöyle diyor. Sakıp Sabancı'nın odasında altı yedi kişi varmış. Orası kalabalık olduğu için Fehriye Erdal endişelenmiş.
Biz içeridekilerin hepsini öldüremeyiz, onlar da bizi vurur diye korkmuş. O yüzden bize daha az kişinin bulunduğu Özdemir Sabancı'nın odasını gösterdi. Suikastçı Mustafa Duyar, Özdemir Sabancı'nın odasına yalnız girdi. Özdemir Sabancı masasında oturuyordu. Misafir koltuklarının birinde ise genel müdürü Haluk Görgün vardı. Özdemir Sabancı ve Haluk Görgün birdenbire içeriye giren takım elbiseli, elinde çanta olan bu kişiyi şaşkın gözlerle izlemeye başladılar. Mustafa Duyar ilk önce odanın içinde ayrı bir kapısı olan ikinci bölmeye yöneldi. Orada kimse olup olmadığını kontrol ettikten sonra Özdemir Sabancı ve Haluk Görgün'e döndü. Çantasını yere indirip belindeki silahı çıkardı ve ilk önce Özdemir Sabancı'nın göğsüne üç el ateş etti. O sırada Haluk Görgün'ün hareketlendiğini görünce Görgün'ü vurmaya başladı. Sonra tekrar Özdemir Sabancı'ya yöneldi. Yere düşmüş olan Özdemir Sabancı'ya iki el daha ateş etti. O sırada ikinci suikastçı İsmail Akkol da dışarıda sekreter Nilgün Hasefe'yi öldürdü. Akkol odadan çıkan Duyar'a hedef tamam mı diye sordu. Duyar tamam deyince ayrıldılar. Mustafa Duyar öldürdüğü kişinin Sakıp Sabancı olmadığını biliyordu. Ona rağmen arkadaşına Sakıp Sabancı ve Şevket Sabancı'yı öldürdüm, işimiz tamam dedi. Mustafa Duyar sorgusunda bu durumu şöyle anlattı. Eğer Sakıp Sabancı'yı öldürmediğimi söyleseydim İsmail Akkol Sakıp Sabancı'nın olduğu odaya girecekti. Halbuki ben bir an önce oradan çıkmak istiyordum. Suikast gerçekleştirilirken Sakıp Sabancı, Holding Genel Koordinatörü Hasan Güleşçi ve kardeşi Erol Sabancı ile birlikte hala toplantıdaydı. Beyefendi olay var koşun denilmesi üzerine Sakıp Sabancı dışarı çıktı. Önce Nilgün Hasefe'nin cesediyle karşılaştı. Odada ise göğsünden ve başından vurulmuş kardeşi ve Haluk Görgün'ü yerde yatarken buldu. Mustafa Duyar bin dokuz yüz doksan altının Aralık ayında resmi makamlara verdiği ifadelerde hep aynı şeyi söyledi. Aslında hedefimiz Sakıp Sabancı'ydı. Yanlış odaya girdiğim için Özdemir Sabancı'yı vurdum. Nitekim Sakıp Sabancı da olaydan sonra gazetecilerle yaptığı sohbetlerde asıl hedef bendim diyordu. Özdemir Sabancı cinayetinin belki de düğümünü çözecek noktalardan biri tetikçi Mustafa Duyar'ın cezaevinde öldürülmesiydi. Teslim olduktan sonra itirafçı olan Mustafa Duyar mahkeme tarafından tutuklanınca itirafçıların kaldığı Kırklareli cezaevine gönderildi. Bir süre sonra itirafçılarla anlaşamayınca nakil için dilekçe verdi ve bin dokuz yüz doksan yedi yılının Aralık ayında Afyon cezaevine nakledildi. Nuriş kardeşler olarak bilinen Nuri ve Vedat Ergin grubuna mensup Sami Tokur ve Ahmet Yargüder de bu cezaevine nakledildi ve Mustafa Duyar'ın tam karşısındaki koğuşa yerleştirildi. Ve Mustafa Duyar bu kişilerce on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz günü Afyon cezaevinde öldürüldü.
Bu olaydaki en çarpıcı bulgu Yargüder'in sorgusunda ortaya çıktı. Şöyle dedi: Cezaevi ikinci müdürünün odasına çağrıldım. Bana bir telefon geldiği söylendi. Ahizeyi kaldırdım. Alo dedim. Karşıdaki ses, alo ben Yeşil dedi. Sana bir iş vereceğim. Bu işi halledeceksin. Orada Mustafa Duyar var. Onu öldüreceksin. Olaydan bir yıl sonra Uşak cezaevinde meydana gelen isyan sırasında çok enteresan bir olay daha yaşandı. Başını binanın penceresinden çıkararak işaret parmağını sallayan Nuri Ergin şöyle seslendi. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Nuri Ergin'in kardeşi Vedat Ergin ise bir duruşmaya götürülürken bizi Veli abiye sorun diyerek emekli Tuğgeneral Veli Küçük'ün ismini andı. Özdemir Sabancı suikasti dosyası ve tetikçi Mustafa Duyar'ın cezaevinde infaz edilmesi aslında iç içe iki ayrı suikast dosyasını oluşturuyordu. Peki sonra ne oldu? Suikastten sonra kaçtığı Avrupa ülkelerinden Yunanistan'da yakalanan ve serbest bırakılan İsmail Akkol, illegal yollardan geldiği Türkiye'de yakalandı. Özdemir Sabancı'nın katledilmesinden yirmi bir yıl sonra yargılandığı mahkemede üç kez ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırıldı. Fehriye Erdal ise Belçika'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında göstermelik olarak gözaltında tutulduğu evden kaçtı. Avrupa'da en çok arananlar listesinde adı yazılı olan Fehriye Erdal hala yakalanamadı.